Yandan da son derece kritik, en büyük iki fayın tam ortasında yaşanan bu deprem. İşte 4 kırığın çatağında kırıldı diyoruz. 3 boşluk sismik vardı. Bu boşluklar işte burada bir enerji salınımı söz konusu. Acaba hangi bölgeler daha çok risk altına girdi? Bundan sonra nereler tetiklenebilir? Oralarla ilgili sorumuzu soracağız hocamıza ama bölgeden, o enkazdan, arama kurtarma çalışmalarından görüntüler de ekranlarımıza gelmeye devam ediyor. Burası Diyarbakır. Az önce de bağlanmıştık. Diyarbakır'da bir binada enkaz altında kalıp çıkarılan, kurtarılan vatandaşlar.
Şu anda kurtarma çalışmalarında evet kurtarılan vatandaşı görüyoruz. Ekranlarınıza yansıyor. Diyarbakır'da 6 can kaybı var. Yapılan resmi açıklamalarda bu yöndeydi. 79 da yaralının olduğunu aktarmıştık.
Evet, bina.
6 bina yıkıldı. Şu anda da işte bir yıkılan binanın altından göçük altında kalan vatandaşın kurtarıldığını görüyoruz. Oradaki arama kurtarma çalışmaları son hızıyla devam ediyor. İşte yani tüm ekipler seferber olmuş durumda. Diyarbakır Valisi de 6 kişinin hayatını kaybettiğini aktarmıştı.
Evet, enkaz altından o 6 yıkılan binanın içerisinden yaralılar da bir yandan tek tek çıkarılıyor. Az önce kim bilir belki yaralı olarak çıktı tabii ama canlı olarak o enkazdan çıkan bir hanımefendinin görüntülerini ekranlarınıza getirdik. Bunun gibi pek çok yıkılan bina var. Dolayısıyla Malatya'da 140 bina yıkıldı. Mesela orada da hala arama çalışmaları, kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Evet, hocamıza tekrar dönelim.
Hocam, en son bu şeyden bahsediyorduk, artçı depremlerden bahsediyorduk büyüklükleri konusunda ve bundan sonra da acaba neyi tetiklemiş olabilir?
Evet.
Hangi bölgeler, yani böyle bir şey oldu, enerji salınımı oldu, böyle bir deprem meydana geldi, 10 ilde etkili oldu ama sonrası için neler söylemek gerekiyor?
Bakınız bizim fay zonlarının bir de böyle gerilmeyi transfer etmek gibi bir özelliği var, açık söyleyelim. Yani mesela Kuzey Anadolu fay zonu için çok basit bir örnek vereceğim size. 1967 Adapazarı depreminden sonra 1999 Gölcük depremi tesadüflere bağlanabilir mi? Veya 1999 Gölcük depreminden hemen sonra 12 Kasım Düzce depremi tesadüflere bağlanabilir mi? Bunlar gerilme transferiyle ortaya çıkmış, var olan birikimleri harekete geçirmiş ve dolayısıyla da yeni depremlere neden olmuş bir takım şeyler, faylanma mekanizmaları.
Kuzey Anadolu fay zonunun şöyle sağ yana bir hareketi vardır. Doğu Anadolu fay zonunun ise tam tersidir, sol yana. Ama bunlar yani yer kabuğunun bu şekilde hareketi bir defa çok büyük deprem üretme özelliğine sahip oluyor. İki, başka fay kollarında gerilme transferi yapabilirler. Bakın böyle bir transfer konusu sismoloji biliminde vardır yani. Ama her zaman çıkmıyor karşımıza. Onu söyleyeyim. Her zaman çıkmıyor.
Yani başka faylara da bir gerilim transferi yapılabilir ama her zaman da bu olacak diye bir şey yok diyorsunuz, değil mi?
Olabilir çünkü Emre Bey, yani 7.4 büyüklüğünde olan çok çok büyük bir deprem neticesinde depremi ortaya çıkartan faylanma mekanizmasının uçlarında diğer fay kollarını etkileyecek gerilme transferleri olabilir. Yüksek olasılıklıdır bakın. Ama bu ne zaman olur, hangi büyüklükte olur onu maalesef keşke söyleyebilsek, söyleyemiyoruz. Yani buradan şunu söylemek gerekir. Yani gene oraya getiriyorum sözü. Yani biz bizim Anadolu levhasını harekete geçiren işte büyük fay zonlarının artık hangi bölgelerde hangi kollara ayrıldığını ve tarihsel ve aletsel dönemde hangi depremleri ürettiğini artık o kadar iyi biliyoruz ki. Geçmişte bilmediğimiz kadar biliyoruz. Üstelik de Türkiye Deprem Tehlike Haritası yayınlandı. İl bazında olmasa da. Çok fazla bilgi seti oluştu. Artık yani buralarla ilgili sorunumuz yok bizim. Doğu Anadolu fay zonunda ben daha önceki yayınlarda biz olası İstanbul depremini bekliyoruz ama Türkiye'mizin herhangi bir yerinde de yüksek deprem potansiyeli olan bölgeler var demiştim. Bakın arşivlere bakın. Bunlardan birisi de bakın Kahramanmaraş Türkoğlu'dur. Burada bir sismik boşluk vardı. Çok uzun zamandır bir sessizliği vardı bu konunun. İşte bu sessizlik bozuldu. Sismik boşluk olarak nitelendirebileceğimiz başka yerlerimiz de var. <coughs> Mesela Karlova civarlarında gibi. Oralarda biraz daha kuzeye doğru. Daha bunlar tabii uzun uzun söylenir. Harita gerekir bunun için.
Evet.
Ha bu arada biraz önce hani yayının başında işte 4 tane kırığın ortasında falan bir defa şunu söyleyelim. Doğu Anadolu fay zonunun Çelikhan'dan ayrılan o Adana'ya kadar uzanan yayıyla ana kol olarak uzanan Kahramanmaraş'a kadar uzanan, hatta Hatay Kırıkhan de deniyor. Kol arasındaki bir bölgede Kahramanmaraş. Ayrıca o da yetmiyor. Çok fazla lokal, yerel kırık sistemleri var. Gelişmiş yani. Çok fazla deform olmuş. Sebebi ne olabilir bunun? Yer bilimsel kalkıp buradan ders anlatmayacağız ama bakın bir taraftan da sadece Doğu Anadolu fay zonunun etkisinde değil ki Kahramanmaraş. Aynı zamanda Akabe Körfezi'nden Kahramanmaraş'a kadar uzanan, yani orada Doğu Anadolu fay zonu ile birleşen tam 1000 kilometre uzunluğunda bir <coughs> şey var. Ölüdeniz transform fayı var.
<coughs> Bunu da çok geçmişte tarihsel ve aletsel dönemlerde 7'den büyük depremler üretmiş bir fay zonudur bu. Evet, bizim ülkemizden geçmiyor ama kuzey ucu gelip Kahramanmaraş'a dayanıyor. Şimdi bakın, Kahramanmaraş hem Doğu Anadolu fay zonunun kollarının etkisi altında hem de bu Ölüdeniz Transform fayının kuzey ucunun etkisi altında. Bir yandan çarpışma devam ediyor. Arabistan levhasının Türkiye ile çarpışması devam ediyor. Yani yılda 200 santimlik hızlarla sürekli bizi zorluyor Arabistan levhası. Arabistan'da deprem olmaz. Orası rigiddir, çarpandır. Biz çarpılan durumdayız. Bizde çünkü Doğu Anadolu, bu çarpmanın etkisiyle Doğu Anadolu platosu dağları yükselmiştir.
Evet, bu arada depremin hissedildiği Halep ve Lazkiye'de de 42'den fazla can kaybı, 200 yaralı olduğu bilgisi de geldi.
Kıvrımlanmalar meydana ve burada çok sayıda fay meydana gelmiştir yani.
Sadece sınırlarımızın içinde
Çok üzücü, çok üzücü. Yani bu tabii
Evet
hissedilmedi.
zaman içerisinde umarım artmaz yani.
hocam, yani Mısır, Lübnan, Suriye ve Irak'ta da hissedildi. Şimdi bir sığ bir deprem olduğu için bu kadar geniş bir coğrafyada hissedildi deniyor. Yani bu sığ bir deprem demek ne demek? Şimdi mesela biraz önce Ahmet Ercan hocam da şöyle söyledi. 7.4 şiddetin büyüklüğünde ama 11 şiddetinde dedi.
Büyüklüğünde.
Bakın doğru.
Bundan dolayı mı bu kadar her yerde hissedildi?
Şimdi şöyle, hocamız doğru söylemiş. Yani büyüklükle şiddet farklı kavramlar biliyorsunuz. Yani birçok kanalda gerçek 7.4 şiddeti deniyor.
Evet.
Çok yanlış. Yani 7.4 büyüklüğü olarak düzeltmeleri lazım. Depremin büyüklüğü aletsel olarak ölçülen matematiksel modellerle, formüllerle ölçülen bir şey. Diğer taraftan da depremin şiddeti doğa, insanlar ve yapılar üzerinde meydana getirdiği hasarın bir ölçüsüdür. Yani 7.4 büyüklüğündeki bir depremin 11 şiddetindeki bir hasara yol açmasını doğal ve normal karşılıyoruz. Aynı Gölcük depreminde de böyleydi. Gölcük depreminde de 7.4 büyüklüğü ve 11 şiddetine karşılık gelen bir hasarla karşılaşmıştık. Hani dolayısıyla normaldir. Bizim asıl bundan sonraki artçılara, hani en büyüğünün 6.6 olarak olduğunu düşünüyoruz da 4 ve 5 büyüklüğünde daha çok artçı olacak bakın.
Evet.
Ama bu artçıların sönümlenme mekanizması da farklı oluyor her bölgede, her tektonik bölgede. Bazen 6 ay sürüyor, bazen 1 sene sürüyor, bazen 2 sene sürüyor. Dolayısıyla bizim hani bu bir an önce, gerçi şu anda öncelik arama kurtarma, önce enkazda kalanları Allah'ın izniyle inşallah o enkazda kalan vatandaşlarımızın bir an önce çıkması en büyük duamız odur.